Herkese merhaba dostlar. Bugün bana göre inanılmaz underrated olan Talentless Nana animesinden bahsedeceğim. Bu animemizin ilk bölümünü özetlemem gerekirse şu kardeşimiz klasik ana karakter triplerine takılırken ileride birlikte olacağı kızmış gibi bunu getiriyorlar. Ve bölümün sonunda kız diyor ki "Siktir git buradan, artık ana karakter benim." Ve bu twist işe yarıyor. Hemen neden işe yaradığına bakalım. Yani bence yazar gerçekten insanların Nana'nın güçleri olmamasına ve kötü karakter çıkacağına şoke olmasını beklememiştir. Zaten şovun adı bunun spoilerını veriyor. O zaman neden şaşırdık? Bunu anlamak için de ilk bölümün neler başardığına bakmalıyız. Bölüm hepimizin daha önce binlerce kez gördüğü duruma atlıyor. O süper güçleri olan çocuklar, o ana karakter bir triplerde, o o da ne, Death Note mu? Hadi ama dostum, My Hero Academia setindeyiz. Yo, hayır, ha, hayır hayır, yanlış anime, tamam. Ve hep böyle şovlarda gördüğümüz dinamiği bir daha izliyoruz. Ana karakterimiz Nanao'ya arkadaşları kötü davranmaktadır. O da kendisini savunmaya çalışmaz falan. Sonrasında Nanao için ileride birlikte olacağı yan karaktermiş gibi tanıtılan Nana'yı görürüz. Nanao kendi güçleriyle alakalı biraz ketumdur. Bölüm ilerledikçe de Nanao'nun geçmişini ve onunla ilgili birçok şeyi öğreniriz. Evet, bu her zaman gördüğümüz ana karakter işte derken Nanao'nun hiç de kötü yazılmadığını fark ederiz. Aksine bazen iyi çocuk rolünü kırıp Nana'ya bağırır veya babası ile olan ilişkisi, korku ve hayranlık arasında kaldığı duyguları. Bunlar Nanao hakkında gerçekten ilgi çeken şeyler ve eğer ki devam ederse bu karakteri gelişime müsait hale getiren mevzular. Nana'nın bölümde aldığı aksiyonlar ise Nanao ile arasındaki dinamiği hazırlayan kaliteli işler. Evet, bunların hepsi alıştığımız şeyler ama yine de gerçek hissettiriyor. Çünkü bu milyonlarca defa gördüğümüz süper güçleri olan liseliler konseptinin ilk bölümü olabilirmiş gibi. Bunların yanı sıra adada insanlığın düşmanları olarak adlandırılan kötü örgüte ait birinin bulunduğuna dair göndermeler var. Zaten bu da bizi Nana ile alakalı bir twist'in olabileceğini hazırlıyor. İleride bir twist olacağını bilsek bile şov bu kendi kurduğu yalandan dünyasıyla oynayarak ve içine girerek gerçekleşecek twist'in daha güzel olmasını sağlıyor. Sonrasında Nana düşündüğümüz kadar arkadaş canlısı çıkmıyor ve bildiğin Nanao'yu öldürüyor. İkinci bölümü açarken öğreniyoruz ki ana karakterimiz aslında Nana ve Nanao ise her zaman gördüğümüz ana karaktermiş gibi yazılmasına rağmen sadece rastgele bir adam. Ve sadece bu da değil, Nana beklediğimiz gibi insanlığın düşmanı değil, hatta asıl insanlığın düşmanları Nana dışında bu adadaki herkesmiş. Öğreniyoruz ki bu dünyada güçleri olan insanlar bu güçlerini kötüye kullanıyorlarmış. O yüzden hükümet bunları yavaş yavaş imha etmek için bu adaya göndermiş. Nana'nın görevi de buymuş.
Hepsi lan, kitap bile pastaymış.
Yani bu yüzden aslında bu gördüğümüz dostlar bayağı ikili twist. Biz twist'i beklerken Nana'nın insanlığın düşmanı olduğunu inanıyorduk. Ama sonrasında adadaki tek gerçek insanın Nana olması ve bütün öngörülerimizin parçalanması. Ama twist'i öngörüp göremediğiniz dışında bu sadece ilk bölümdü. Ve inanın bana kalan bölümler de bir bu kadar iyi. Yani en azından çoğu. Şovun ilk yarısında her bölümde daha yüksek risklerle karşılaşan Nana'yı izliyoruz. Şu yeni tanıtılan kardeşimiz Kyoya yüzünden de Nana'nın hata yapma şansı neredeyse yok. Bakın bu Kyoya. Resmen Reddit kullanıcısı gibi sürekli Nana'nın peşinde ve suçların çoğunun nasıl yapıldığını anlıyor. Ancak bir türlü işi bitiremiyor. Adam sadece teoride kalıyor. Ve bu karakter seriye gerçekten farklı bir derinlik katıyor. Gerek gerilim anlarında gerekse komedi anlarında Nana ile arasındaki dinamiği izlemek keyifli oluyor. Tabii Kyoya'yı görmek bizim aklımızda bir soru doğuruyor. Neden sadece Kyoya Nana'dan şüpheleniyor? Nana'nın sürekli ultra şüpheli durmasının aksine daha önce arkadaşlarıyla kurduğu güven sayesinde kimse ondan şüphelenmiyor. Bunun en büyük örneği Michiru. Michiru Nana'ya en yakın insanlardan birisi ve o kadar şey görmüş birisi ki artık anlamaması çok saçma. Ve işte Michiru ile beraber şovun ikinci kısmına geçiyoruz. Birinci yarıda başlayıp ikinci yarıda artık Nana'nın aklında oldukça büyüyen bir soru var. Neden Nana'nın görevi daha kimseye zarar vermemiş insanları öldürmek? Okuldaki her öğrenci için telefonu potansiyel bir öldürme sayısı gösteriyor. Böylece ona yaptığı şeyi neden yaptığını hatırlatıyorlar. Ama aslında bu pek de mantıklı değil. Mesela ilk kurbanı alalım. Nanao. Adamın yeteneği başkasının yeteneğini etkisiz kılmak. Yani böyle bir yeteneği kendi safında istemez misin? Ve daha kafa karıştırıcı olan Michiru. Yani bu kızın nasıl öldürme sayısı olur ki? Yeteneği resmen insanları iyileştirmek. Nana Michiru'ya yaklaştıkça kafasındaki şüphe gittikçe artar ve gerçeklik ortadadır. Michiru iyi bir insan. Kimseye zarar vermeyecek, veremeyecek birisi. O zaman neden öldürülmesi gerekiyor? Evet, belki de bu okuldaki insanların çoğunun tehlikeli olabilecek güçleri var ama onlar daha çocuk. Başlarına düzgün bir öğretmen verilse, doğru bir eğitim alsalar herkes için daha iyi olmaz mı? İşte bunlar Nana'nın kafasındaki düşünceler. Ve bu düşünceler aklındayken Nana istemeden çok büyük bir yanlış yapıyor. Michiru ile çok yakınlaşıyor. Hatta ailesinin ölümünün bütün hikayesini ve duyduğu suçluluğu bile Michiru'ya anlatıyor. Michiru da ona yardım etmeye çalışıyor. Ama bu yaptığı Nana'nın karakterine aykırı olduğu için Nana kendine kızıyor. Ve kendisiyle alakalı çok şey bildiği için Michiru'dan şüphelenmeye başlıyor. Veya bunu onunla daha fazla yakınlaşmamak için bahane olarak kullanıyor. Neyse, Nana bu araştırmasında bir şey bulamıyor. Hatta Michiru'nun günlüğüne Nana'yı ne kadar önemsediğini ve onu mutlu görmek istediğini yazdığını görüyoruz. Çünkü bütün yalanlar dümenler arasında Nana'nın içinde iyi bir insan olduğuna inanıyor.
Fakat Nana tam tersini düşünüyor. Bu kadar kişiyi rahatça öldürmeye alışabilmesinin tek nedeni kendi ailesini kendisinin öldürdüğüne inanması. Bu da Michiru'nun samimi ve kibar hallerini neden kabul edemediğini gösteriyor. Çünkü hak etmediğini hissediyor. Ve içerisindeki bu belirsizlikten ne kadar etkilendiği çok belli. Sezonun sonuna doğru karakterini daha fazla kırmaya başladığını görüyoruz. Çünkü mantıklı tarafı onu yüzüstü bırakıyor. Michiru, Nana'nın kim olduğunu ona öğretmeye çalışıyor. Sadece mutlu, pembe saçlı çocuğu değil, karanlık tarafını da gösteriyor. Ve bu karanlık tarafın sadece bir savunma mekanizması olduğunu görüyoruz. Bu Nana'nın ailesini öldürdüğünü düşündüğü için içindeki suçlulukla mücadele etme yolu. Bir canavar gibi hisseden Nana en sonunda bir canavara dönüşüyor. Michiru tüm bunlara rağmen hala Nana'nın aslında iyi biri olduğunu savunuyor. Tabii bu akıllara bir soru düşürüyor. Gerçekten öyle mi? Yaptığı her şeyden sonra, bu kadar insanı katlettikten sonra gerçekten içinde iyi birisi var mı? Nana öyle düşünmese de Michiru kendi değerlendirmesine sadık kalıyor. Sonrasında Nana, Michiru'nun yeteneğinin diğer tarafını keşfediyor. Ne kadar kişiyi iyileştirirse kendi ömrü o kadar azalıyor. Bunları bilerek Michiru hala iyileştirebildiği herkesi iyileştirmeye çalışıyor. Hala büyüyüp bir hemşire olmak istiyor. Kendisi ölmek istediği için değil, sadece diğerlerinin yaşamayı hak ettiğini düşündüğü için. Kendisinin ne kadar kullanışlı bir yeteneğe sahip olduğunu biliyor ve kendisine ne kadar zarar verdiğini düşünmeden kullanmaya devam ediyor. Çünkü Michiru iyi birisi ve bu öldürme sayısı saçmalıktan ibaret. En sonunda Michiru bir kediyi iyileştirdikten sonra bayılıyor ve fırsat ayağına gelmiş olmasına rağmen Nana gerçekten Michiru için korkuyor ve ölmemesi için elinden geleni yapıyor. Kafasında mantıksız bahaneler bularak bu görevine aykırı davranışına devam ediyor. Nana bir saniye bile Michiru'nun başından ayrılmıyor ve günler boyu tekrar uyanmasını bekliyor. Michiru uyanıyor ve hemen Nana'nın parmağındaki küçük bir kesiği iyileştirmeye çalışıyor. Ve Nana bu olaya çok kızıyor. Michiru'ya kendi hayatını önemsemediği ve iyileştirme gücünün sonuçlarını düşünmediği için kızıyor. Nana'dan gelen saf duyguları görebiliyorsunuz. Onun acısını hissediyorsunuz. Michiru'nun aslında topluma zarar veren birisi olması ve Nana tarafından öldürülmesi gerekirken Michiru yine de hala Nana'nın parmağındaki küçücük bir kesiği iyileştirmeye çalışıyor. Bu terslik sadece kendi kafasında sorgulamalara yol açmıyor. Aynı zamanda Nana'nın kalbini paramparça ediyor. Çünkü artık Michiru'yu bir arkadaş olarak görüyor. Ölmesini istemediği bir arkadaş.
Ve final bölümüne gidiyoruz. Artık bütün duygular ve Nana'nın kafasındaki karışıklık gittikçe artıyor ve gün yüzüne çıkıyor. Nana'nın kendi ailesini öldürdüğü için kendisinden nefret etme olayı tekrardan ortaya çıkıyor. Ama bu sefer bunları paylaşabileceği ve gerçekten güvendiği bir arkadaşı var. Ve Michiru da Nana'nın bundan pişman olmamasını sağlıyor. Neden Nana'nın ailesinin ölümünden sorumlu olmadığını açıklıyor. Her detayı anlatıyor. Ve Nana'nın yaptığı hiçbir şeyin ailesinin ölümüyle bağlantısı olmadığını gösteriyor. Bu Nana'nın ahlaksal düşünmeyi bırakmasının nedeniydi. Bu Nana'nın bir canavar olduğunu düşünmesinin nedeniydi. Bu yaptığı her şeyin kaynağıydı. Ve aslında gerçek bile değilmiş. Nana bir canavar değildi ve kendisinden bu kadar nefret etmesinin gerçek bir nedeni bile yoktu. Tabii ki bu bir soruyu akla getiriyor. Nana hala iyi bir insan mı? Yoksa Michiru görmek istediği şeyleri mi söylüyor? Nana dışında başka bir katil adada insanları katlediyor ve Jin'in dediğine göre bir sonraki kurbanı Michiru olacak. Nana Kyoya'dan yardım isteyip Michiru'yu kurtarmak üzere koşmaya başlıyor. Tam o sırada Nana'yı buraya gönderen kötü örgütten bir telefon geliyor. Ve Nana'ya görevini ve adada beraber bulunduğu kişilerin insanlığın düşmanları olduğunu hatırlatıyor. Ve artık her şeyin Nana'nın kafasında berrak olması gerektiği ve kendine bir yol seçmesi gerektiği yerdeyiz. Nana'nın kim olduğuna karar vermesi gerektiği yerdeyiz. Nana en sonunda katili serbest bırakmaya karar veriyor ve sonrasında... İşte tam da bu anda Nana olabilecek en karanlık ve en çirkin sözlerini söyleyip kendisine en yakın kişiyi uzaklaştırmaya çalışıyor. Ve belki de seri boyunca verdiği tek ahlaksal açıdan doğru kararı veriyor. Nana bu sözleri Michiru kaçsın ve kendini feda edebilsin diye söylüyor. Michiru yaşamına devam edebilsin diye. Kanlar içinde yerde yatan Nana geriye bakıyor, yaptıklarına bakıyor ve bunu hak ettiğini düşünüyor. Her şeyi bitirmenin doğru yolunun bu olduğunu düşünüyor. En azından en sonunda bir arkadaşı var. Gerçek bir arkadaşı. Tam ölmek üzereyken Michiru gelip Nana'yı iyileştiriyor ve güçlerini fazla kullandığı için kendisi ölüyor. Ve en sonunda kalplerimizi parçalayan bir montaj sekansıyla sezonu bitiriyoruz. Talentless Nana gördüğüm ilk underrated animeydi ve bu videoda anlattığım sebeplerden dolayı bende hep bir yeri olacak. Bu videoyu hazırlarken artık ikinci sezon göremeyeceğimin farkına varıp mangayı okudum. Ve şu kadar söyleyeyim dostlar, okuduklarımı anime olarak izleyemeyecek olmak büyük bir kayıp. O yüzden bugün kendinize bir iyilik yapın ve Talentless Nana'ya bir şans verin. Neyse dostlar, video bu kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Sizin bu seri hakkında düşünceleriniz neler? Aşağıda yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere.